Şöyle şeyler oluyor. İş bulabilecek alanlar dedi hocam. Şöyle şeyler oluyor. Türk üniversitelerini bitirdiğiniz zaman belki sizi mezun olarak kabul etmiyorlar veya Almanya'da belli bir bölümden mezunmuş gibi işe almıyorlar ama tersi olduğu zaman çok işe yarıyor. Nasıl mesela? Şimdi diyelim ki öğrenci bir hastanede çalışıyor veya bir bankada çalışıyor veya başka bir yerde çalışıyor. Oraya girdikten sonra işverene derse ki ya ben bu arada falan alanda okuyorum veya okudum, mezun oldum dediği zaman içeride terfi etme şansı bulabildiği gibi işveren onu belli alanda bir Alman kurumuna, e, Almanca'da Weiterbildung diyoruz, e, Türkçe'de hizmet içi eğitim gibi, çünkü Almanya'da dual study, e, dual öğrenim,
Hı hı.
Var, var hocam.
birçok eğitim imkanları var. Daha önce sıradan bir insan olan o kişi orada terfi edip bir Alman kurumundan veya bir Hollanda veya bir Fransız kurumundan daha kolay mezuniyet elde edebiliyor. Dersleri tanıtabiliyor.
Kesin, kesin.
Benim tanıdığım çok eski öğrencilerimiz var. Tabii yaş itibariyle onlarla şimdi artık arkadaş olacak yaşa geldik. Onların bir bölümü bankalarda filan memur oldular. Baştan hiçbir şey değillerdi. Kredi bölümünün başına geldi filan. Yani e, her ne kadar Almanlar Türk diplomasını tanımıyorum deseler de özellikle son üç yıldır Almanya'nın Türk mezuniyetlerine yaklaşımı çok değişti. Dün bir gençle tanıştım. yirmi üç yaşında Anadolu Üniversitesi'nden mezun, matematik bölümünden mezun. Türkiye'den direkt master'a kabul edilmiş Köln Üniversitesi matematik bölümünde, tıp fakültesinde de istatistik yapılan bir bölümde, hasta takip bölümünde matematikçi olarak çocuk işe girmiş. Dün Almanya'ya geldi. Tesadüfen ben tanıştım. Direkt Köln Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde matematikçi olarak çalışacak. Şimdi Almanya'da artık eskisi gibi e, katı değil. E, çünkü Alman genç nüfus yok. Koronada bir nesil kaybettiler. Almanya şimdi hocam çok stratejik yerlere Türk gençlerini, böyle yirmi sekiz otuz iki yaş gençleri idareci olarak getiriyor. Onun için Türkiye'de veya Türk kurumlarında başlanılan o akademik şeyler, süreç bir şekilde sonuçsuz kalmıyor yani.
Evet, evet. Yani
Hocam bir de şey İngilizce programlarınız var. Bunları biraz açar mısınız?
evet.
Neden böyle bir programa geçiyor? Çok önemli. Dört bölüm açtınız galiba değil mi? Yani dört veya beş bölüm.
Evet, dört, dört.
Bir, iki, üç.
Şu an dört, dört İngilizce programımız var. İktisat, işletme, uluslararası ilişkiler e, ve kamu yönetimi bölümleri var burada.
Burada neyi hedeflediniz? Neyi amaç?
Hem Türkiye'de İngilizceye hakim kişiler böyle İngilizce bu bölümleri okuyabilir. Bir de e, yurt dışından, yani Türk vatandaşı olmayanların da girip okuyabilecekleri programlar bunlar, bu İngilizce programlar. E, bir de herkesin eğitime erişimi aynı değil dünyada. Büyük, büyük bir eşitsizlik var. Bir Afrika ülkesinden bir kişinin İngilizce bir bölüm okuyabilmesi için kaç bin dolar harcaması gerekir kim bilir. Hele yüz yüze eğitim alacaksa farklı bir ülkeye gitmesi, eğitim alması çok zor. Ama kendi ülkesinden bir Afrikalı bu uluslararası ilişkiler bölümünü okuyabilir. Veya iktisat işletmeyi okuyabilir.
Bunlar bir de şey
Dünyanın her yerinden bu İngilizce bölümlerine uluslararası öğrencilerin dahil olması, okuması ve uluslararası geçerli diploması, e, yani ne diyelim, çok fazla e, popüler bölümler olduğunu söyleyemeyiz.
talep görüyor değil mi hocam? Ciddi talep vardır muhtemelen.
Yani sistemimizde e, şu anda dört bine yakın öğrenci var Avrupa'dan. E, bu bölümlerde de tabii öğrenciler var. Ama bunun biraz daha fazla tanıtılmaya ihtiyacı olduğunu
Tanıtıma ihtiyacı var.
Hocam şimdi lise mezunları tabii gidiyor.
düşünüyorum.
Türk üniversite sistemine göre lise mezunları Anadolu Üniversitesi'ne buradan kayıt oluyor.
Evet. Evet.
Kayıt ücreti Türkiye'den farklı mı programlara kayıt ücreti?
Onu soracaktım. Bak aynı yere, aynı yere. Ben de şimdi onu ücretleri
Şimdi
Eskiden
soracaktım hocam.
e, şöyle, e, Türkiye'deki programlarla e, uluslararası öğrencilerin fiyatları birbirinden farklı.
çok yüksek bir rakam ödemek zorunda kalıyorlardı.
A, aynı aynı fiyat değil.
Hı hı.
Bizim vakıf üniversiteleri gibi değil ama öyle bir
Değil, yok şöyle.
Astronomik değil.
değil, değil.
Buradaki kayıt ücreti üç yüz yirmi beş dolar gibi bir rakam.
Değil bir şey değil.
Sömestr mi yıl mı?
üç yüz, üç yüz, üç yüz yirmi beş euro sömestr ücreti.
Kayıp bir şey değil canım ama.
Yıllık altı yüz elli euro gibi bir şey oluyor. Yıllık e, e, materyal ücreti diye düşünelim bunu. Aynı zamanda da sınav, sınav koordinasyon ve sınav hizmetleriyle harcanan şey bu.
Ya o bir şey değil hocam. Ya o para değil hocam.
Çünkü yüz yüze sınav yaptığımız için sınav görevlisi, bina e, sorumlusu, aslında binaların kirası, e, sınav evraklarının transferi, lojistiği getirip götürülmesi gibi, yani bir uluslararası bir operasyon yürütülüyor. E, elliden fazla merkezde biz yüz yüze yapıyoruz. Yani e, onlarca ülkede bu şekilde sınav yapıyoruz.
Yüksek.
Dolayısıyla bu hepsinin e, ortak e, şeyi aslında bu üç yüz yirmi beş euro, yıllık altı yüz elli euro gibi bir şeydir.